Yeraltının Derin Sırları kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Farklı bir arazideyiz. Farklı sembol üzerinde yorumlamalar ve değerlendirmeler yaptık. Şöyle bir oymamız var. Güneşten tam görebilir misiniz bilmiyorum. Bak şöyle bir oymamız var. Ve şöyle farklı bir sembolümüz var. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar bu sembolün anlamı odadan odaya geçişi temsil eder. Yani bir oda var. Bir odadan diğer odaya geçişi temsil eder. Biz tespitlerimizi yaptık arkadaşlar. Bir mezar odası tespit ettik. Kaya mezar. Odanın içinde iki tane cenaze var. Ve mezar odasından hazine odasına geçiş var. O da bu alanda, çok uzakta değil. Çok da alanı göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bilinen bir yer. Gelirler burada işlem yaparlar. Taşları maçları kırmaya kalkarlar. İş başımıza kalmasın. Alan burası. Bir mezar odası. İçinde iki tane cenaze var. Mezar odasından hazine odasına geçiş var. Sembolün anlamı budur. Tespitlerimizi yaptık. Videonun sonunda 3 boyutlu olarak sizlerle paylaşacağız inşallah. Hepinize rast gelsin.
Mezar odasından geçilen diğer odanın 3 boyutlu doğu-batı çekimi. Mezar odası kuzey-güney 3 boyutlu çekimi. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.